Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı anne sizinle. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Geneldir, topludur, herkes için bir şey var içinde. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin söyledik. Fincanınızı size gösteriyoruz, siz de görün. Ve e, Falcı anne üçe destek verin, takip edin, beğenin. Ve Falcı anne var, Falcı anne karışık fallar var. Falcı anne üç hangi sayfa olsun, sizin özeliniz olsun, abonelarıma özel olsun. Hepinizi çok seviyorum ve hepinize selam olsun. Görüyorsun fincanınızı yorumlama çalışıyorum. Uzun bir faldır ama YouTube'da görebilirsiniz arkadaşlar. Sizin dilekleriniz varsa, bir şey söylemek istiyorsan e, yorumlarda yazabilirsiniz. Kurşun günü bana söyleyebilirsiniz. Daha kurşun günü gelmeden söyleyin, ben isminizi de yazayım içine arkadaşlar. Buradan bu fincana baktığı zaman uzun zamandır sanki kendini bırakmış gibisin. Kendine bakmamışsın. Sanki hiçbir şey doymamışsın canım. Sanki kalbin kırılmış, dağılmışsınız ve böyle. Ama buradan bir yani her gün senin için yeni bir gelecek, yeni bir mutluluk. Seninle biri yan yana yürümek istiyorsunuz ama biraz küsmüşsünüz. Bu küslüğünüz sizi barışmaya götürür. Önce konuşursunuz, sonra anlaşırsınız. İki aşıklar arkadaşlar. Ama birbirinden uzak ama yakın bir darılma olmuş. Normalde. Ve kırıldığın yerden de ışık saçıyorsun gördüğün kadar. Bir sürü kapılar var. Önünden kafan karışık, bir sürü sorun var. Sanki buradan da bir karanlıktan dahi bir çiçek gibi açılıyorsun. Yeni kalbinin sevgiye açılıyor. Allah'ın izniyle. Yeni sanki ağacınız yeni dallanıyor, yeni yeşilleniyor. Bir kişi elini tutacak, birbirinize böyle el ele tutuşup hiç bırakmayacak kadar ve yeni hayat başlayacak, bir erkeğin omuzuna dayanacaksın. Birbirinizde sanki her şeyini açacaksın, konuşacaksın canım. Bir de bir yerde sanki içinden bir ışık var ama bir ne olursan olsun hiçbir şey için üzülme.
Ve buradan kimse gelmek isteyenler gelecek ya da yazar ve bu kişi hatalarını bulması gerekiyor. Bulduğu zaman sana geri dönüş yapacak. Ama bazı şeyler artık bakımlı geliyor insana. Ne kadar gitmişse de olsa hatanı böyle bir böyle biraz daha düşünceli olsanız hiç kızmazsınız, küsmezsiniz. Bir de iki kapınız açıktır gördüğün kadar. Bir muhteşem sürprizler var sizin için. Ee, bir de sanki beklenen bir haber var. Bu haber umalım gelecek canım. Bir işle uğraşıyorsun ya da bir iş istiyorsun ya da bir iş olmuyor. Bir şeye bir yerden başlamak istiyorsun, başlayacaksın canım. Ve buradan bir dışarıdan bir yolunuz var canım. Ve Allah'ın izniyle iş konulardan çok başarılı olacağını gösteriyor. Ve bu iş değiştirme de olsan olabilir canım. Bir de bir sanki bir iş başarmak istiyorsun. Ama hala bir sanki bir şey başarmamışsın, peşinden koşuyorsun. Sevdiğin bir erkek var senden uzaklaşmış son zamanlarından birdenbire. Hiçbir şey ortada yoksa mahaneler çıkarmış, sanki senden uzaklaşmış. Acaba bu neden böyle yaptı, size şüphe oluyor. Yani önümüzdeki Allah'ın izniyle ve buradan gördüğüm kadar yani yirmi vakitten Allah'ın izniyle bu her şeyi olacağını gösteriyor. Yani bir barışma, bir size adım atmak, bir pişmanlık, bir mesaj olabilir size canlarım benim. Yollarınız var ve sanki haber var kapıdan size geliyor ve üçüncü kişiler var aranızda. Bununla ilgili gerçekten bir önünüzde bir sürü yollar, seçenekler. Çok çaresiz, sıkışmış gibi hissediyorsun. Baya. Yani artık ne yapacaksın bilmiyorsun. Vicdanınız da hiç rahat değil. Yani ne böyle tıkanmışsın. Bu durum seni zorlamış görünüyor. Ee, buradan gerçek ne yaptığın biliyorsun ama gene de hiçbir şey böyle diyorsun ki Düşünüyorsun sanki hayatın dört parçaya bölünmüş, için kararmış ama bir hale geliyorsun canım. Canım bir ay doğacak şey olma. Kafa karışıklığı yaşıyorsun. Ve hanenizde bir yoluna gitmeyen bir durumlar var. Bir durumlar yaşamış gibi. Ya tartışma, sorun bir durum oluyor. Ve ama sizin için daha iyi olacağını gösteriyor. Bir işe giriyorsun, bu erkeğin isminden Z ile M K harfi olan Yasu isminde canım. Ve buradan gözyaşınız çok dökülmüş ama bu gözyaşlar bitecek. Yani bir mutluluk olacak Allah'ın izniyle. Ve yüz yüze iki kişi gene görüşüyor. Bir balık var. Bir bebek haberi bekliyorsun canım. Sanki böyle arkadaşlar. Siz şimdi buradan ne kadar bir bayan engel olmaya çalışmış, bir türlü engel olmamış, sözünü dinlememiş, kendi kendine hata yapmış gibi çekip gitmiş. Buradan bir haber devletten size gelecek. Güzel günleriniz olacak. Bir bebek haberi var. Sanki yeni gününüz oluyor. Bir mutluluk olacak Allah'ın izniyle. Ve bir erkek arkana bakmadan sanki her şeyi geride bırakıp hiç yani kendini mahcup görmeden çekip gitmiş. Ve bir de geride bakıyor. Acaba gerideki kadın ya da kişi ne yapıyor? Böyle hiçbir şey dert etmeden. Ama gitmiş, tamam gitmiş gittin. Şimdi pişmanlık duyuyorsun neye? Yalan söylüyorsun neye? Ve vicdan azabı çekiyor. Bu kişi baya bir vicdan azabı içinden kalıyor. Bir de yalan söylemiş size. Elinden iki şey var. İki yetenek var. İki şans var. Bunları size verecek sanki. Yani pişmanlığın karşılığını sizi mutlu etmeye çalışacak. Keşke yapmasaydı, keşke etmeseydi. Kendi kendine, kendini kilitledi gibi görünüyor. Bir bayandır, bir şey ilan edecek, sanki herkese söyleyecek. İhtiyacı bir paraya var, biri destek veriyor. Bir müjdeli haberi var. Bir para eline geçiyor. Bu beklendiğin bir paradır. O para gelirsen rahatlayacak, rahatlama olur. Çünkü her şeye rağmen ihtiyacı var buna. Bu ihtiyaç duyduğun artık fazlası olmuş. Bir de bir diplomadır ya da bir işe girmektir ya da mezun olmaktır ya da atamaktır. Bir erkek başarıyor. Sanki böyle herkese davet ediyor. Nasıl insan diyor bugün şenlik yapacağım, davet edeceğim, herkesi toplayacağım. Artık e, açıklıyor.
Bir de iki tane anahtarınız var. Bu anahtar ev anahtarı olur, e, araba anahtarı olur, bir erken kalbin anahtarı olur ve bunu başardım, başarıyorsun. Her zaman istediğin gibi ulaşıyorsun. Bir bayan var, çok kendine güvenen, çok güzel. Bu bayan Allah'ın izniyle zaten gönlünüzden çıkaramıyorsun. Bu bayan mutlu olacak sonunda. Bir kavuşma oluyor. <clears throat> Buradan da e, bir vakitte sanki beklenen bir erkeğin bir iş haberi, bu iş haberi başaracaksın, biraz daha sabret. Çünkü sabırsızsın biraz. Zeytin dalı uzatıyorsun bir kişiyle küsmüşse zeytin dalı uzatmaya çalışıyorsun. Sanki dünyada yalnızsın. Yalnız değilsin, sevdiğin bir kişi yanında duruyor. Seni teselli ediyor, sen farkında değilsin. Belki bu kişi çok yakınınız olabilir ama hiç o gözden bakmıyorsun. O gözden bakarsan göreceksin, bu erkek sizi mutlu edecek. Sana yardımcı oluyor, destek oluyor, derdini de söylüyorsun. Sanki derdini de söylüyorsun ama bir arkadaş gibi. E, bu kişi sana çok dürüst, çok iyi. Her bunu kabul edersen ya da hayatına alırsan gerçekten çok mutlu olacaksın. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bu kişi hem dürüst hem de yüzünü güldürecek. Bir yolunuz var, bir yola gitmek istiyorsun. Ama bir kara kedi de bu yolun ortasında sanki engel olmaya kalkışıyor. Ve sevdiğim bir kişi artık size karşı çok hırçınlaşmış. Bir mahkeme var. Bu mahkeme çok güzel geçecek. Belki güzel geçmemiş, bundan sonra güzel geçecek. Ve Allah'ın izniyle dürüstlük var. Güneş doğuyor. Mutluluk yakında. Daha fazla kafana takma. Çünkü aşırı derece her şeyini kafana takmışsın. Allah bullak olmuşsun. Nasıl olacak siz de bilmiyorsun. Artık zamanı gelmiştir. Bir haber bekliyorsun. Ya dört gün ya dört hafta bu haber size hayırlı gelecek Allah'ın izniyle. Bu haberden sonra siz de kendinizi rahat hissedeceksin. Beklendiğin zaman geliyor. Beklendiğin gün gelecek yakın zamandan. İnatçı bir erkek ikna edemiyorsun. Kızmış ama çok uğraşıyorsun. Bir türlü iknası olmuyor. Olacak sonunda, istemeyerek çünkü bir yerdedir sizi düşünüyor ama inat etmiş. Kalbinizi de kırmış, o kırmış. Gene de inadı inadır. E, sanki inatçı keçisi gibidir.
Ee, bazı insanlar çok inatçı oluyor. Ne kadar benimle uğraşsın öyle bir kendini e, inat yapıyor. Birisini bir, bir bayan bir erkek birbirine sarılmış. Üstü başı kirlidir. Bu erkek işten gelmiş. Çok böyle sanki kömürle uğraşıyor ya da yağlı bir yemekle ya da ne bileyim fırınla böyle üstü başı değişik. Ama bu kadın o kadar özlemiş ki birbirine sarılıp böyle üstü başı kadının da berbat oldu. Bunun eşidir, sevgilisidir belli değil. Bir balık yakalıyorsun Allah'ın izniyle bolluk bereket. Ve sanki gecenin böyle e, yeni böyle ay doğuyor ya. E, bir bayan bir erkek birlikte bir deniz kenarından sohbet ediyor ve sohbete girmişler. Bir de bir bayan bir erkek birbirine sarılmışlar. İkisi de ağlıyor. İkisi de duygusallık yaşıyor. Bir bayan bir erkeğe yardım edecek, elini tutacak. Artık bu elini tutması maddi durumdur, manevidir, nedir? Sanki elini tutuyor, evine alıyor, yardımcı oluyor, destek veriyor. Onu böyle bir korumaya çalışıyor. Buradan yirmi iki yirmi üç vakitte dileğiniz gerçekleşiyor. Bir dileğiniz gerçekleşecek. <clears throat> Güzel bir rüya bir bayan görüyor. Bu rüyayı gerçekleşecek bir haberci bir rüyadır. Bazı rüyalar e, olmuş bitmiş, bazı rüyalar bize bir mesaj gibi bize geliyor arkadaşlar. E, yüzünüz gülecek, merak etmeyin. E, aşk yönünden, para yönünden yani biraz şanssızlık yaşamışsın. Başınıza çok şeyler gelmiş ama bunlardan kurtulmak istiyorsun artık. Bir şey duymak istemiyorsun. Her şeye rağmen Allah'ın izniyle dileğiniz sizin gibi olacak. Biraz sabırla biri size yardımcı oluyor ama e, bir etraftaki kişiler için yapamıyor. Nedense sanki ne desin herkes size bir kul takacak ya da bir iftira edecek, korkuyor, geri çekiliyor. Ve bir bayan sürekli arkasından bakıyor. Sanki e, biri arkada kalmış da e, bir durumdadır nedense. E, buradan gözün yoldadır. Birisini bekliyorsun, ne zaman gelecek? Bu kişi gelecek ve Allah'ın izniyle bir de mutlu olursunuz. Tabağınıza bakın. Bak nasıl çıkmış bakalım. Böyle kapkara sanki böyle içinizde dert olmuş bir şey. Yani hiç e, sıkıntını dökemiyorsun. Bu üzüntü sizinle kalıyor. Ne yapacaksın bilmiyorsunuz. Ama Allah'ın izniyle bunlardan kurtulacaksın.
Bir gelin bir damat var, dans ediyor. Kavuşacaklar, mutluluk var ve çok sorunları çözmesi gerekiyor. Bu sorunlardan da kurtulacaksın Allah'ın izniyle, bir kurtulma olacak. Her şeyi sanki bakıyorsun bir kişinin fotoğrafı sürekli gözünüzün önündedir. Başka bir şey görmek istemiyorsun ve de göremiyorsun sanki. Ve yeterli, yeterince diyorsun ben gördüm istemiyorum. Artık çok üzülmüşsün çünkü bu üzüntü senin canını çok sıkmış. Müjdeli haberiniz var Allah'ın izniyle arkadaşlar. İki numaram oradadır, Falcı Anne. Bana ulaşabilirsiniz ne zaman olsun. YouTube'da yazabilirsin. Ee, Instagram'da, TikTok'ta, işte yani hangisinden istiyorsun bana ulaşabilirsiniz. Her iki numaram da ayrı ayrı oradadır arkadaşlar. Yani size her zaman dönüyorum ki kimse kalmamış dönmedi. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.